Sevgili Ayşenur, şunu kabul edelim. Tüm eleştirilerimize rağmen şu gerçek ortada. Sayın Erdoğan seçim kazanmayı bilen bir lider. Bu gerçeği somut bir şekilde görüyoruz karşımızda. Bugüne kadar girdiği bütün seçimleri kazanmış bir lider. Kaybederse ilk kez kaybetmiş olacak. Dolayısıyla İstanbul'u saymıyorum.
İstanbul'u saymıyor musun? İstanbul'u, Ankara'yı.
İstanbul'da saymıyorum çünkü bizzat kendisi yarışmadı orada.
Neden?
Kendisinin yarıştığı.
Olur mu ama sokaklarda hep onu gördük Uğur.
Gördün ama işte Sayın Binali Yıldırım burada Büyükşehir Belediye Başkan adayıydı.
Neticede.
Kendisinin birebir e, gündemde olduğu seçimleri kaybetmedi. Kaybederse ki büyük olasılıkla kaybedeceği görülüyor, e, ilk kaybı olacak. Bu nedenle Cumhur İttifakı'nın gerek Cumhurbaşkanı'nı belirlemede gerekse Cumhur İttifakı'na oy verecek seçmenlerin sandığa gitme konusunda hiçbir şekilde hata yapma şansları yok. Çünkü bu bir kader seçimi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kader seçimi bu. Burada hiçbirimizin hata yapma şansı yok. Ve karşımızda seçim kazanmayı becerebilen, başarabilen ve şapkadan tavşan çıkartmayı da hüner haline getirmiş bir lider var.